Merhabalar Jess'lerim, kanalıma ve bu heyecanlı YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok aşırı heyecanlı olduğum bir şeyle karşınızdayım. Elimde de gördüğünüz üzere elimde bir adet mavi boya tutuyorum. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki mavi renge takıntılıyım. Yani mavi rengi aşırı takıntılı derecede çok seviyorum. Ve böyle yani en çok istediğim şeylerden biri saçımı maviye boyamaktı. Ama günlük hayatımda, yani gerçek hayatımda annem buna izin vermiyordu. Ve ben bir markanın bir krem boyasını buldum. Krem gibi bir boya. Bu yüzden gerçek hayatta da saçımı maviye boyayacağım arkadaşlar. Kargoda yani. Boyam kargoda. Uzunköprü'de hiçbir yerde bulamadığım için boyayı internetten söyledim ve dün söyledim. Kargoya verilmiş bugün. Edirne'den taşıyıcı dağıtımda. Bakalım ne zaman gelecek bilmiyorum. Gerçek hayatta boyamamı büyük ihtimal çekmem. Çünkü başka biri boyayacak saçımı. Sadece altlarını boyayacağım gerçek hayatta. Ama dedim ki madem ben kendi saçımı boyayacağım. Madem bu karakteri kendime benzetmeyi çok seviyorum. O zaman Jessie karakterinde saçlarım mavi olmalı dedim. Ve Toca Life World'da tam istediğim koyulukta bir mavi renk buldum. Biliyorsunuz ben mavi rengini çok seviyorum ama koyu mavi rengini daha çok seviyorum. Toca Life World'da sadece altlarını boyayamayacağım için full bütün saçımı boyayacağım. Bakalım nasıl olacak Jess'lerim. Aşırı heyecanlıyım. Şöyle annemden bir tane kaşık, bir tane kap çaldım. Boyam var elimde. Ama bu boyanın rengi şimdi biraz koyu bir renk. Ve benim bunun içine krem koymam lazımmış. Onu öğrendim az önce. Şu kremden katalım. Şu krem de çok güzel ama. Sizce hangisini katalım? Bence bunun mavisini katalım. Çünkü boya da mavi. Ne alakası var bilmiyorum ama. Bu iki kremden katacağım şimdi. Önce boyayı koymak istiyorum. Bu arada üstüme şöyle yırtık pırtık bir şeyler giydim. Yani lütfen aldırış etmeyin üstüme. Boya olsun istemiyorum. Ay renk çok iyi, görüyor musunuz? Evet tamamdır, döktüm. Biraz karıştıralım. Çok iyi bir renk. Rengi öldüm. Benden niye hiç bahsetmedim? Ben de buradayım arkadaşlar. Bu salağın nasıl boyadığını görmek istedim. O yüzden geldim. Ben karşıdan öyle boş boş izleyeceğim. Şuraya oturacağım mesela. <laughs> Yani bıdık boyamayacak, merak etmeyin. Şöyle şu kremden ekliyorum. Çok eklemez. Kötü olur, tutmaz falan. Mantıklı. Doğru söylüyor. Şundan da azıcık eklesem yeterli. Evet, şimdi annem falan da yardım etmiyor. Korkuyorum. Her yerde beyaz bu arada. Karıştıralım. Evet, rengi açılmadı çok. Hiçbir şeye yaramadı. Şimdi bunu yapmam. Ben saç havlusu falan alayım bir saniye. Saç havlusu almayı unuttum.
Saç havlusu alıp geliyorum canlar. Heh, buldum Jess'lerim bu şekilde. Saç havlumuz da burada. <laughs> Biraz komik bir havlu. Şimdi öncesinde ben hemen internet sitesinden bakacağım. Nasıl yapmam gerektiğini bilmiyorum çünkü. Evet Jess'lerim, şu anda boyayı buldum. Ve boyanın şeyine bakıyorum, açıklamasına bakıyorum. Heh. Diyor ki saçlarınızın rengini platin konuna kadar açılmasını sağlayın. Benim saçım öyle zaten. Boyama işlemi sırasında mutlaka eldiven kullanın diyor. Eldiven giyeceğim. Sonra kıyafetlerinizi korumak için havlu kullanın diyor. Ben kıyafetlerim batsa da bir şey olmaz. Boyama yapıldıktan sonra 15-20 dakika boyayı saçlarınızda bekletin. Süre sonunda saçlarınızı şampuanla durulayın. Tamam. Okeydir. Hemen şimdi eldiven giyip geliyorum Jess'lerim. Geldim canlarım. Şimdi eldivenimi giydim. Ne yapıyoruz başka? Bakıyorum. Evet, boyayacağız. Dümdüz boyayacağım herhalde. Değil mi? Jess'ten bunu yapamayacakmışsın gibi hissediyorum. <laughs> Bana da öyle geliyor da. Şimdi şu kaşığı şuraya koyacağım. Ben elimle direkt alıp boyayacağım. Oo. <laughs> Aa, renge bakın, çok güzel renk. Aşırı güzel bir renk. Jess demiş, şimdi ben bütün saçıma şöyle şununla da sürebilirim. Altlardan başlayacağım. Evet, çok güzel gözüküyor. Şimdi ben tam olarak boyayıp geliyorum Jess'lerim. Çok uzun süreceği için büyük ihtimal 20 dakikadan önce bitireceğim ben bunu. Boyayıp geleceğim. <laughs> Selamlar <laughs> Jess'lerim tekrardan. Boyama işlemini bitirdim. Renk müthiş görünüyor. Ve şu anda böyle havluya sardım. Bekliyorum öyle yani. Havluya saracak mıydım bilmiyorum ama ben sardım. İnşallah sarmam gerekiyordur. Havluya sardım, öyle bekliyoruz şimdi. 20 dakika böyle bekleyeceğim. Hadi gidelim annemi gezelim bıdık. <laughs> Çok komik oldum. Bana kızacakmış gibi hissediyorum. Ay. Geç sen şöyle kamerayı tutayım. Hadi bakalım. Annem ne diyecek acaba? Çok heyecanlıyım. Ben de. Anne, nasıl olmuşum? Aa, Jessie, ne yaptın saçına? Dedim ya boyayacağım diye. He kızım, bende 12, B12 var, unutmuşum. Bulaşık mı topluyordum? Evet. Şimdi şunları boşaltıyordum kurulayıp. Nasıl olmuş saçım? Kızım bir şey görmüyorum. Havlu var sadece. Koyu boyayacaksın değil mi? Bana bak, öyle açık mavi falan yapma. Şırna gibi gezersin bütün gün. Yok anne, koyu mavi olacak. Bayağı koyu mavi olacak. İnşallah, hadi bakalım. İnşallah hayırlıdır. Neyse hadi gidin, benim işim gücüm var. Tamam. Gel bıdık. Çıkalım biz geri.
Evet, çıkın çıkın siz hadi. Evet arkadaşlar, şu anda 22. dakikamızdayız. Saate baktım geldim, 20 dakika geçmiş. Biz o sırada şeyle birlikte sohbet ettik. Büyük ihtimal 22 dakikada falan şey yaptım ben. Şimdi saçımı yıkayacağız birlikte. Ama bunu çekmeyeyim bence. Saçımı yıkayacağım sadece. Kafamı eğip saçımı yıkayacağım. Sizle birlikte yıkama kararı aldım. <laughs> Oho, renge bak. Ay şimdi jestlerimi hemen açtım suyu. Yıkıyorum valla. Ay çok güzel olmuş rengi. Bayıldım rengine. Oha Jesse, bu ne böyle turkuaz gibi lacivert bu. Evet ama güzel rengi bayağı. Sadece biraz daha koyu bekliyordum. Çok krem kullanmışız. Demiştim. Şimdi ben şunu güzelce durulayıp geleyim. Ve güzelce duruladım arkadaşlar. Saçımı şöyle nemini falan da alıyorum şununla. Hı. Ay, havlu mavi oldu. Neyse bayağı güzel oldu. Ben bayağı beğendim. Ama benim kaşlarım siyah, kaşlarım beyaz ya. Kaşlarımı da boyayalım istiyorum. Kaşlarım için siyah boyam vardı. Siyah boya dökeceğim ve boyayacağım, geleceğim. Evet, karışımım hazır. Annemin boyasından kullandım bu arada. Sürüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunlar da böyle bekleyecek bir 5-10 dakika. Canlarım, kaşlarımı boyamaktan vazgeçtim. Çünkü bence güzel olmayacaktı. Hemen sildim geldim. Ya bu şekilde oldu. Şimdi ben bir makyaj, bir saç yapayım. Bir makyajımı yapayım. Bir güzelce giyineyim, geleyim. Ki yani bir güzel de görün beni. Giyindim ve geldim jestlerim bu şekilde oldu. Şimdi dudağıma da bir parlatıcı sürsem tamamdır. Şöyle şunu sürelim. Pembe renk hiç sevmem ama olsun. Evet, nasıl oldum? Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın canlarım. Bu geçici bir saç bu arada. Bunu tekrardan sarıya döneceğini biliyorum. Çünkü krem boya kullandım. Yani bir 5-6 yıkamada falan çıkacak arkadaşlar. Sadece bir süreliğine minik bir değişikliğim olacak. Nasıl buldunuz saçımı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca şu an çok mutluyum. Çünkü artık hiçbir Tokatuber'la bana böyle sen karakterini şu Tokatuber'dan mı çaldın? Saçın aynı falan yapamayacaksınız. Çünkü benim saçım artık mavi. <laughs> Evet, çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız, sizleri çok ama çok sevdiğimde unutmadıysanız, hoşçakalın jestlerim.